Anladın değil mi ne yapacağını? Ben ortaya atacağım, sen şut çekeceksin.
Tamam anladım kızım.
Ay kızım.
Mehmetcan niye ısınmıyor?
Alemi gelmemiştir, belki o yüzdendir.
Memo! Hazır mısın?
Ben hazırım da babam daha gelmedi.
Gelir oğlum gelir, merak etme ya.
Bak işte anne geldi. Babayı da yoldadır. Göreyim mi sana oğlanın yaptığını?
Ya bir işi çıkmıştır, ne yapsın çocuk ya?
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Birer kahve içeriz değil mi?
Olur.
Bir Paranın Maradona'sı derlerdi.
Şimdi niye demiyorlar acaba?
E şimdi Maradona futbolu bıraktı, ondan demirler.
Acaba ne diyeceksin, çabuk söyle bak. Ağam bekliyor orada, bak ayıp oluyor adamcağıza.
Şey diyecektim, yarın e, muhabbetler kandili ya, yani sevgililer günü ya.
Hı.
O manada yani biz seninle beraber hani sevgililer günü diyerekten beraber gezmece falan öyle dolaşacak mıyız?
Ee, hediye mi aldın mı acaba sen benim? Hı?
Ya ne hediyesi ya? Analar günü müdür bu? Neyin hediyesi ki yani?
Allah Allah. Kıvırma bakalım, kıvırma.
Tamam neyse alırız canım.
Heh, al bakalım.
Bu nedir?
Hediyemi alacağın kuyumcunun adresidir.
E nedir bu yani, illa kuyumcudan mı hediye alacak? Ben oradan ne alacağım ki?
Vallahi ne bileyim artık. E, beşi bir yerde olur, altısı bir yerde olur, gerdanlık olur. Sen bakarsın artık. En pahalısı neyse onu da alırsın yani.
Anam gitti bu ayın maaşı.
Bakalım. Heh, al bakalım bunu da.
Bu nedir?
E, bu da beni götüreceğin restoranın adresi.
Ben daha bu restoranın adını söylemiyorum. Nedir bu? Le Italien Forsene. Bunun ben nasıl bulacağım da nasıl?
Tabii bu İstanbul'un en pahalı restoranının adıdır. Herhalde okunmaz ismi.
Oy ne diyorsun ya Hamiyet. Önümüzdeki ayın maaşı da gitti yani ha.
Allah Allah. Tabii sen amma para göz çektin be Maho.
Yok yani para senin köpeği olsun. Benim öyle bir problem yok yani. Ben her türlü şey yaparım yani de. Bunlardan ikisini birden yapmak şart mıdır?
Şarttır.
İyi tamam o zaman beni affedecek misin?
Tabii, tabii ki affedeceğim be ya.
İyi, güzel.
Mehmetcan sen hazır mısın?
Değilim öğretmenim.
Neden?
Babam daha gelmedi.
Hadi ya. E şey, dedene söyle o oynasın, olmaz mı? Hadi.
Ne oldu anneciğim?
Babam yok ya. Hani söz vermişti?
Tamam anneciğim yani bilerek yapmamıştır ki sonuçta. Yani ne bileyim trafiğe takılmıştır ya da bir işi çıkmıştır. Gelir bir tane.
Hep işi çıkıyor zaten. Dede sen oynar mısın?
Ne diyorsun? Ben. <laughs> Dalga mı geçiyorsun oğlum? Ben bu yaşta nasıl yetişirim size?
Ya bir kişi eksik mi çıkacağız şimdi?
E, Mao oynasın.
Ben mi?
He tabii sen.
Mao mu? Mao beceremez ki.
Rica ederim. Kalbimi kırırsan yani Memocan. Oynarım ben.
İyi tamam gel o zaman. Anne zaten babamı ara.
Tamam aşkım.
Ben o zaman gideyim.
Güralım bakalım Arranlı Maradona'yı. Buyurun.
Bütün gollerim siye gelsin Hamiyet Hanım.
Zevzek.
Hadi bakalım.
Aç Ali, aç şu telefonu ya.
Bildiğiniz gibi bizim tekstil üzerine uğraşan bir yan kuruluşumuz daha var.
Evet biliyoruz.
Eğer aynı ekiple çalışmaya söz verirseniz muhtemelen o şirketin reklam işlerini de anlaşılan size teslim edeceğiz.
Tabii. Yani bizim kadar müşterinin dilinden anlayan, birbiriyle koordine çalışan bir ekip daha bulamazsınız.
Farkındayız.
Ucuz atlattık değil mi kardeşim?
Çenesini tutamayan bir arkadaş sayesinde.
Ya kusura bakmayın ya, tutamadım kendimi.
Ya olur mu öyle şey? Senin sayende altı kişi.
Ben sana lafa atlama demiştim değil mi?
Özür dilerim.
<laughs> Tamam rahat ol ya, şaka yapıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Hani sen içeride bizi dinlemeyip burnunun dikine gittin ya.
Evet.
Aferin çocuğum. Ama bir daha yapma, tamam mı?
Tamam, <laughs> evet.
Ee nerede kutluyoruz? Dur bir Ruşen emmiyi arayayım da şöyle hayvan ölüsünden bir masa yapsın bize.
Evet ya. Mari'nin şerefine.
Oha. Sekiz cevapsız arama.
Ne oldu lan? Kötü bir şey olmasın?
Aa Mehmetcan'ın maçı vardı ya.
Usta bizde araba yok.
Tamam.
Ali.
Haydi bismillah.
Oğlanın suratından düşen bin parça. Babasını arıyor tabii çocuk.
Ya ne yapsın çocuğun da eşi gücü var ya. Maho da yapar şimdi bak. Maho o kadar iyi oynar ki. Bakın şimdi. Ay senin vurduğun topa. Puh!
Kabiliyetsiz adam. Kabiliyetsiz adam yani.
Halanın Maradona'sıymış. Yuh!
Oğlanın gözü kapıda kaldı anne ya. Nerede bu adam?
Hay Allah.
Ulan kalkma herifler. Puh!
Baba çocuklar var, kazma falan.
Kazma deyin çocuklar var diye. Yoksa hayvan oğlu hayvan diyeceğim.
Ortalık yerde sövüp sayma artık yani. Çoluk çocuk var, görmüyor musun?
İlk yarı biter, herkes soyunma odasına.
Babam hala gelmedi.
Aşkım üzülme. Bak Maho abin ne güzel oynuyor.
Ya yavaş biraz kardeşim, ne yapıyorsun?
Pardon hocam, kusura bakmayın. <laughs>
Kabiliyetsiz adam, kabiliyetsiz.
Abartma anne ya. Maho mu kurtaracak bizi?
Ya sen de haklısın oğlum. Ayağında ayar yok ki hayvan oğlu hayvan.
Mehmetcan.
Ah! Baba! Baba nerede kaldın ya? İkinci yarı başlıyor. Soyunma odası içeride.
Tamam ben giyinip hemen geliyorum, tamam mı?
Hadi.
Bak ben ne diyeyim? Gelecek dedim, geldi.
Can alt tarafı üç fark var ya. Merak etme, kapatırız.
Konuştuğumuz gibi değil mi?
Aynen hadi.
Aslanım benim. Gör ulan gör. Gör de ibret al.
Yani ne olacak, bunu ben de atardım yani.
Tabii canım, gördük nasıl attığını.
Ya Hamiyet, çocuklar üzülmesin diye atmadım. Onlar da oynasın diye.
Sus, sus. Daha fazla rezil olma, sus.
Kaç kaç oldu baba?
Dört dört bizimkiler galip.
Baba berabere işte.
E işte aynen.
Hadi hadi. Bir gol daha. Bir gol daha. Hadi bir gol daha.
Ne yaptın hocam ya? Tam yeniyorduk.
Ne yapayım Mehmetcan, süre bitti.
Olsun be ajan. Onurunu kurtardık hiç değilse takımın. Bu sefer de dostluk kazansın. Ne yapalım?
Tamam peki. Sağ ol baba geldiğin için. Sen olmasaydın oyun bir şeye benzemezdi.
<laughs> Koçum benim gel. Hadi bakalım şimdi yaparsın. Tebrik et hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.